Erzurum limonsuz hayatta çay içmez. Limon bizim özümüzden gelir. Kıtlama şekerli içir. 10 tane bir tane şeker atırlar, 10 tane çay işte bir tane şekerle 10 tane çay içirler. Ama mesela adam Muş'tan gelir atır abiyle şekerli atır şekeri katı çay içilmir, içemirler.
Türkiye'de en çok çay içilen şehirlerden birisidir Erzurum. Kış aylarının gelmesiyle birlikte Erzurumlar kahvelere akın ediyorlar.
Şu an Türkiye'de en çok balık tüketen il Konya'dır, en çok çay içilen il Erzurum'dur.
Çayı çok seviyorum. Zaten İstanbul'dan geldim ben buraya. Buraya geldiğimden beri artık limonlu çay içmeye başladım. Kıtlama şekeri de çok güzel Erzurum'un. Çok beğeniyoruz gerçekten. Arkadaşlarla birlikte her zaman geliriz kafelere, kahvelerde çok içeriz yani severiz.
Asıl çay otlu olur. Kıtlama şekerli olur, limonlu olur. Bizim çay kültürümüz farklıdır. Hiçbir yerde yoktur. Çay Rize'de üretilir, Erzurum'da tüketilir.
Genelde demli içmezler, orta açık içerler. Bardağın biri bitmeden ikincisini isterler. Yani kaldır yendir.
Çay içmek bir kültürdür ve bu kültürü en iyi yaşatan şehirlerden birisi de Erzurum'dur. Peki siz çay içmeyi seviyor musunuz? Yorumlarda buluşalım.